Arkadaşlar merhabalar. Sizlere birkaç gün önce Shiba'da bir analiz yayınlamıştım ve analizimiz an itibariyle %50 kazancı ulaşmış durumda. O yüzden analizimizi güncellemenin daha doğru olacağını düşündüm. Şimdi Shiba'da burası hedef noktamızdı. Burayı deldi geçti çoktan. 95 önemli bir direnciydi çünkü buranın üstünde fiyatlayınca bir sonraki direnci olan bu bölgeye doğru yapışmasına ramak kaldı. Şimdi arkadaşlar eğer bu bölgedeki direncini de geçerse alımlar daha da hızlanabilir. Ama bu bölgenin aşağısında kalırsa 12'nin aşağısında yani kapanışlar 12'nin üstünde yani kapanışlar yapamazsa aşağı bir miktarda olsa satış yapma ihtimalleri var. Aşağıda bizim artık 95 destek rakamımız olacak. Bir önceki videolarda 95 direncimizdi. Artık arkadaşlar şu çizgi bizim desteğimize dönüşmüş durumda. 95 destek, yukarıda 12 direnç bölgesi arkadaşlar. 12'nin üstünde fiyatlamalar olursa saatlik kapanışlarla Shiba kalıcı hale gelirse 12'nin üstünde geleceğimiz nokta bence şu bölgesi olacaktır arkadaşlar. Shiba'nın bu da 20-21 bölgesinden geçiyor. Aşağı dediğim gibi 95 destek, 95'in aşağısına tekrar kapanışlar olursa da ben sizlere tüm ihtimalleri söylemek zorundayım. 95'in altında fiyatlamalar olursa da tekrardan eski kanal bölgesi olan, bakın burada oyalandığı bölge olan bu bölgeye 50 bölgesine inmek ister. Benim bu videoda söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu yararlı bulduysanız lütfen beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Artık bu kanalı 2000 yapmanın, 2000 abone yapmanın zamanı geldi bence. Hepinize bol kazançlı işlemler diliyorum.